dokuz nokta testi. Test kartı test aparatının en altına konulup sol taraf baştan gönderilir. Bu bir. Test aparatı ortaya kaydırılır. Bu iki. Sonra en sağ tarafa kaydırılır. Bu üç. Test kartı aparatın orta kısmına yerleştirilir. Tekrar gönderilir. dört. Her seferinde mümkün olduğunca başka ışıkların yakmasına dikkat özen gösterilir. beş, altı. Test kartı en üst noktaya yerleştirilir. Tekrar gönderilir. yedi, sekiz ve dokuz. Bu test her iki saatte bir yapılır. Sabah mesaisi başladıktan sonra sabah mesaisinde, çayda, yemekte, yemekten sonra akşama çıkmadan olarak yapılır. Her seferinde dokuz, dokuz testinde dokuzunda makine test kartını geri vermelidir.